Selamünaleyküm değerli dostlarım. Bugünkü konumuz çocuklarda namaz alışkanlığı. Konumuza geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Az sonra söyleyeceğim düşünceler kendi tecrübelerimden kaynaklanan, arada çocuklarda görmüş olduğum ve edinmiş olduğum tecrübelerden kaynaklanan düşüncelerimi sizlere aktaracağım. Yani eksiklerim olabilir. Sürçülisan edersem affola. Eksiklerimi aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Birincisi, benim gözlemlediğim kadarıyla iki türlü çocuk tipi var. Bunlardan birincisi arkadaşlar, her zaman işte tam teşekkürle her şeyi yapabilen çocuklar ki bunlar zaten bizim söyleyeceğimiz aşamalara gerek yok. Çünkü zaten ne veriyorsan alıyor. Ama tabii ki söyleyeceğim aşamaları onda da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü onda da bu bıkkınlık sürecinin oluşmaması gerekiyor. Çocuklarda bu önemli. Çabuk bir olaydan bıkabiliyorlar. Veyahut da kendilerini çabucak hemen bir şey adapte ediyorlar ve hemen ondan soğuyabiliyorlar. İşte biz namaz alışkanlığını verirken hemen adapte edebileceğiz ama bundan hemen soğumaması gerekiyor. Çünkü çocuklarda maalesef böyle bir özellik var. Yani adapte olabiliyorlar ama aynı zamanda hemen soğuyabiliyorlar. Çünkü onlarda dikkat biz yetişkinlerdeki gibi değil. Yani bizler kendimizi bir işe verebiliyoruz, konsantrasyonumuzu ona göre hazırlayabiliyoruz ama çocuklarda bu durum böyle değil. Bu yüzden çocukların ilgi ve alakalarını namaza sürekli çekebilmemiz lazım. İşte bugün bunları konuşacağız Allah izin verirse. Değerli arkadaşlar, ilk başlarda çocuklara namaz alışkanlığını başlatırken hemen böyle bir anda beş vakit namazı hemen öğreteyim, beraber beş vakit namazı beraber kılalım diye bir düşünceye girmeyin. Çünkü çocuklar hemen bıkabiliyorlar. Ve bu yüzden de hemen işte beş vakit kılalım, tam teşekküllü sünnet namazlarıyla beraber kılalım. Ardından ekstradan eklemeler yapıp evvabin namazıdır, e, teheccüd namazıdır gibisinden böyle namaza ekleyerek çocuklara namaz etkinliğiyle başlamayın. Tabii ki isteyen çocuklar var, ona bir şey demiyorum. Onlara başlatabilirsiniz ama böyle biraz daha kendimize zor çekip ardından zorla namaz kıldırdığımız çocuklarımız var ya, işte onlara başlarken böyle bir tedricilik yolunu izlememiz gerekiyor. Yani aşama aşama gitmemiz gerekiyor. İlk başta mesela öğlen namazı olabilir. Ardından veya ikindi namazı olabilir. Bu namazlar hem böyle enerjinin yüksek olduğu zamanlarda hem de öğrencinin dikkatinin tam böyle yoğunlaştırabileceği zamanlarda yer alıyor. Bu yüzden bu iki namazı ilk başta kıldırabiliriz gençlerimize, çocuklarımıza.
Arkadaşlar benim size tavsiyem çocuklara namaz alışkanlığını başlatırken ilk başta cemaatle kılmaya çalışın. Mesela önde ilk başta çocuğunuz eğer yetişkinse bir iki tane sure dahi biliyorsa ona kıldırın. Yanlış kıldırıyorsa bile onun arkasında siz kendiniz kılabilirsiniz. O sorun değil. Ama yanlış kıldırıyorsa bile siz sakın onlara yanlış kıldırdığın gibi veyahut da şu hareketleri yap bu hareketleri yapma gibi baskılayıcı tavırla yaklaşmayın. Zamanı geldiğince düzeltin. Yavaş yavaş bu aşamaları kendine gösterin ama namaz esnasında veyahut da namazdan sonra çocukta kötü düşünce oluşturabilecek düşüncelerinizi söylememeye çalışın. Namaz kılan arkadaşlarınız varsa veyahut da görmüş olduğunuz bir dini figür olabilir arkadaşlar. Bunlar işte maşallah ne güzel insan veyahut da işte e, ne güzel namaz kılıyor, Allah muhabbetini arttırsın gibisinden sözler kullanarak çocukların gözünde onlara bir figür olarak gösterin, model olarak gösterin. Mesela maalesef şu anda görmüş olduğunuz televizyon karakterlerinin hiçbirisinde böyle dini bir anlam taşıdığını veyahut da dini bir figür olduğunu göremiyoruz. Bu yüzden çocuklarınız onları izleyip örnek alacağı yerine örnek alabilecek kişileri onlara göstermeye çalışın. Eğer siz onlara örnek alabilecek şeyleri göstermiyor, karşısında televizyonu açıp işte aa ne kadar güzel veyahut da ne kadar iyi bir insan gibisinden başka türde insanları gösterirseniz çocuklarınız da onları örnek alacaktır. Bir başka diyeceğim husus ise arkadaşlar, uyku düzenini iyi ayarlayın. Çocuklarda uyku düzeni gerçekten önemlidir. Bu namaz için de önemli bir konu. Çünkü ileride sabah namazına alışkanlığını vermek istiyorsanız bir çocuğa onun uyku düzenini de takip etmeniz gerekiyor. Eğer çocuk sabah namazına böyle kalkabilecek potansiyelde bir alışkanlığa sahip değilse ileride maalesef sabah namazına kaldırdığınızda uflayarak puflayarak kalkan çocuklarımız oluyor ya, işte onlardan olacaktır. Dediğim gibi ilk başta çocuklara daha sabah namazının alışkanlığını vermeden ilk başta edineceğimiz kazanımımız onun uyku düzeni olması gerekiyor. Şu anda dijital bir çağda olduğumuz için çok basit bir yöntem daha söyleyeceğim sizlere. Çocuklarınızla beraber namaz sohbeti veren veyahut da işte böyle güzel dini sohbetler veren kişileri izletebilirsiniz. İşte onlar hem namaz konusunda konuşurken, namazın önemini anlatırken sizde gerçekten doğru, işte, işte böyle olmamız gerekiyor gibisinden sözler söyleyerek çocukta bir algı oluşturun. Ve daha sonra namaz gerçekten bizim için önemli diyebilsin çocuk.
Namazı bir eğlenceye dönüştürün arkadaşlar. Mesela çocuğunuzla beraber namaz ağacı dediğimiz bir doldurulması gereken, namazları kıldığında işte boyaması gereken bazı e, oyun tarzında uygulamalarımız var. O uygulamaları kullanabilirsiniz. Mesela işte bir ay boyunca namaz kıl, sana şöyle bir ödül alacağım. İşte bu da senin doldurman gereken bir kağıdın deyip eline verin. Daha sonra da onu her namaz kıldığında boyasın. Ay sonu geldiğinde de siz o ağaca bakın ve ona göre bir ödül tayin edin. Bu onların hem isteklerini arttıracaktır hem de namaza alışkanlık kazandıracaktır. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Maalesef biz anne babaların yanlış yapmış olduğu bazı şeyler de var. Ya çocuğumuz işte namaz kılıyor diye hemen ödülü veriyoruz. Veyahut da işte çocuğumuz iyi davrandı diye ödülü veriyoruz. İşte kızıyoruz, bağırıyoruz, tehdit ediyoruz. İleriye dönük baktığımızda yapacağımız hiçbir şey kalmıyor. Çocuk namaz kılmak istemiyor. O zaman sen bağıra bağıra namaz kıldırmaya çalışıyorsun. Zorla tehdit ederek kıldırmaya çalışıyorsun. İşte çocukta hem bıkkınlık hem de karşı bir fikir gelişmesine neden oluyor. Arkadaşlar sürekli ödül vere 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 bunu kıldırmayın. Çünkü ileride ödüle ihtiyacı kalmadığında veyahut da ödülü sevmemeye başladığında buna yapacak bir şey bulamazsınız. Ödül dediğimiz şey her zaman kullanılabilecek bir pekiştireç değildir. Ara sıra yapıldığında önemi artar ve ara sıra yapıldığında gerçekten etkisini gösterir. Namaz kılan kişileri çocuklarınızın yanınızda övün ve çocuklarınıza gösterebilecek örneklermiş gibi onları anlatın. Asıl en önemlisi bence namaz kılan kişileri evinize davet edin ve çocuklarınızla beraber kılabildiğiniz bir namaz ortamı oluşturun. İşte o ortam gerçekten aranan bir ortamdır. Ben, ben size şöyle bir anımı anlatayım. Ben misafirliğe gitmiştim. Yani zamanda babamla arada, annemle arada sırada böyle misafirliğe gittiğimiz günlerden bir tanesinde namaz kılan böyle çok kişinin olduğu bir ortama katılmıştık. altı yedi kişi birden namaza kalktık. Ya tam böyle abdest aldık. Ya benim içimde sanki camiye gitmişim de cemaatle namaz kılacakmışım gibi bir heyecan oluştu. O esnada da işte sen müezzinlik yap genç adam deyince benim kalbim pırpır atmaya başladı. Ya gerçekten o heyecanı yirmi yedi kat daha fazlası mı etkiliyor bilmiyorum heyecan yapmamızda. Böyle bir durum var. Cemaatle kıldığımızda gerçekten bir heyecan oluşuyor. İşte o heyecanı çocuklarınızla arada yaşatın. Çünkü namaza bağlanmada heyecan en önemli kısımdır. Alnının secdeye geldiğinde Allah'la beraber olduğunun bilincinde olsun çocuk. Ve yaratıcının nasıl bir sevgiyle baktığını bildirin çocuklarınıza namaz kıldığında.
Maalesef şöyle bir durum da var arkadaşlar. Çocuğumuz büyüdü, namaz kıldırmak istiyoruz ancak sözümü dinlemeyip namaz kılmıyor hocam diyorlar. Ya arkadaşlar ben size en küçük tavsiyem, yani benim bir tavsiyem tabii ki bu. Çocuklarınız namaz kıldığı ölçüde onlara ilgi gösterin veyahut da sevin. Çocuklarınız namazı terk ettiğinde onlardan ilgi ve alakayı, yani tam kesin demiyorum ama böyle eskisi kadar olmadığını, onlara ilgi göstermediğinizi hissetsin. Yani Allah'a ne kadar yakınsan bak ben seni o kadar seviyorum gibisinden hissettirdiğinizde sanki biraz daha düzelir gibi olacaktır. İnşallah Rabbim gençlerimizi imanla yetişen ve salih kullarından olan insanlar eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla inşallah. Allah'a emanet olun dostlar.